Bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de. Büyükdere Mahallesi Muhtarı Sayın Hüseyin Ciddi sunacaktır. Arz ederim.
Muhtarlık müessesesinin kuruluş günü olan on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde kuruluşunu tamamlamış olan Muhtarlık Müessesesi yüz doksan üç yıldır bu topraklarda varlığını sürdürme, sürdüren Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Muhtarlar hiçbir siyasi parti ismi belirtmeksizin mahalle ve köy halkı tarafından seçildiği hepimizin malumatıdır. Bu manada muhtarlar insanların güvenini kazanmış, fedakar, çalışkan, adil ve hukukun üstünlüğüne inanmış kişilerdir. Muhtarlık, fedakarlık ve aidiyetlik gerektiren zor bir görev olduğu kadar gönüllülük esasıyla da aziz Türk milletine hizmet etmek için bu göreve talip olmakta ve kamu hizmetlerinin etkin ve nitelikli bir şekilde halkımıza ulaştırılmasında yerel idarelerimizin çok önemli hizmet paydaşlığını da üstlenmektedir. Bu kadar çok geniş.